Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin kadın istihdamını desteklediği kadın kooperatiflerinde kış hazırlıkları başladı. Erişte, tarhana, salça, reçel ve turşu gibi ürünler hijyenik ortamda üretiliyor. El emeği doğal gıdalar Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsis edilen satış alanlarında vatandaşlara sunuluyor. Bu üretim modeli hem kadınların ekonomik gücünü artırıyor hem de halka sağlıklı ürünler ulaştırıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi üreticilere budama, gübreleme ve toprak analizi konularında uygulamalı eğitim veriyor. Uzman mühendisler eşliğinde yapılan ücretsiz eğitimlere yoğun katılım sağlanıyor. Çiftçiler doğru tekniklerle verim artışı sağlamayı öğrenirken toprak örneği alma ve budama çalışmalarını sahada uygulama fırsatı buluyor. Antalya Şehir Tiyatroları 2025-2026 sezonuna 21 Ekim'de perdelerini açarak başlıyor. Üçü yeni olmak üzere toplam 23 oyunla sanatseverlerle buluşacak. Ermişler ya da Günahkarlar, 1 Şubat Gecesi ve Farklı adlı oyunlar ilk kez sahnelenecek. AŞT, festival, atölye ve özel gösterimlerle kentin kültür hayatına katkı sağlamayı sürdürecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sağlıklı Kentler Birliği'nin 15. Sağlıklı Şehirler En İyi Uygulama Yarışması'nda Elektronik Gemi Denetim Sistemi projesiyle Akıllı Şehirler kategorisinde ödül kazandı. Bu ödülle birlikte Büyükşehir Belediyesi 26. Çevre Ödülünü aldı. Başkan Vekili Büşra Özdemir, çevre dostu projelerle Antalya'nın geleceği için çalışmaya devam ediyoruz dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi yenilenebilir enerji yatırımlarıyla Türkiye'de kendi enerjisini üreten ve depolayan öncü belediyeler arasında yer alıyor. Güneş ve biyokütle tesisleriyle 145 bin hanenin yıllık tüketimine eşdeğer enerji üretiliyor. 19. GES tesisinin devreye alınmasıyla yıllık 9420 ton karbon emisyonu önlenecek. Elektrikli otobüslerle çevreci ulaşım da destekleniyor. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali heyecanı Gezen Sinema etkinliğiyle başladı. 16 Ekim'de Akseki, Elmalı, Manavgat ve Kepez'de başlayan gösterimler 10 gün boyunca 16 ilçede sinema severlerle buluşacak. Filmler salonlarda ve açık havada ücretsiz izlenebilecek. 19 Ekim Muhtarlar Günü kapsamında Başkan Vekili Büşra Özdemir, Muhtar Dernek Başkanlarıyla bir araya geldi. Mahallelerimizin gözü, kulağı ve sesi olan muhtarlar, yerel yönetimin en önemli paydaşıdır dedi. Toplantıda Antalya Muhtarlar Derneği ve İlçe Muhtarlar Dernekleri temsilcileri de yer aldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.